Evet dostlar, bugün yine Orlando'da Universal Studio'dayım. Sıcak bir gün. Bugün iki tane tema parkı gezeceğim. Aslında burada üç tane tema parkı var. Ama bir tanesi sadece havuz, yüzme, su sporları ile alakalı. Ben size sadece diğer tema parkları göstereceğim. Fazla lafa gerek yok. Hadi gelin beraber gezelim.
It feels good, man. It feels good, right? All right. Yo, yo, I'm in the light at the end of the tunnel.
Hemen girişte şöyle bir tabela var. Hangi tarihte ne türlü etkinlikler olacağını buradan görebilirsiniz. Burası aynı zamanda e, stüdyolara girmeden önce yemek bölgeleri. Buradaki restoranlardan herhangi bir tanesini seçip yemeğinizi yiyebilirsiniz. Tabii içeride de yeme alanları var ama e, burası daha fazla restorana sahip. Evet, girer girmez hemen bir Meksikan restorana girdim. Bir sürprizle karşılaşmamak için. Çünkü buranın yemeklerini seviyorum. Hemen böyle quesadilla tarzı bir şey söyledim kolayla beraber. on üç dolar quesadilla, üç dolar da kola, on altı dolar civarında bir şey tuttu. Göstereyim size hemen tabağı da. Şöyle bir şey, üç parça halinde veriyorlar. Kola da şu boyutta, boşaldığı zaman doldurabiliyorsunuz. Aperatif olarak güzel. Yani birkaç saat idare edecek tarzda bir şey işte.
Paper stacks, yeah, I got them in the bundles. Harry Potter breaking bread with the muggles. They said I wouldn't make it, now they looking puzzled. They said I wouldn't take it, how to go and hustle. Get the bag, it ain't never getting fumbled. In the jag, but we came up from the bottom. Through the cracks, let the light pour in. Have a blast, got the drinks pour in. Take a risk like it's a sure thing. Going in, yeah, I'm going all in. Getting flued out, yeah, you can bring your friend. Dive right in, let's go. Do more than dip in your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah. Dive right in, let's go. Do more than dip in your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going
Evet dostlar, Universal Studio'larındayız. Evet, gördüğünüz gibi bu türlü bir sürü tema oluyor. Şu anda Universal Stüdyoları içerisinde Harry Potter'ın bulunmuş olduğu yerdeyim. Burada birkaç tane park var çok ilgi çeken. Burası gibi Spider-Man var, Men in Black var, Fast and Furious var, Transformers var. Buraları mutlaka gezmenizi öneriyorum. Şu anda yaz aylarındayız. Çok aşırı kalabalık değil çünkü hava çok sıcak. Ama geldiğiniz zaman bu te- tema parklarını mutlaka gezin. Çünkü içerisini gezdiğiniz zaman sanki filmi birebir yaşıyormuş gibi oluyorsunuz. Sözü fazla uzatmıyorum. Hadi gelin beraber gezmeye devam edelim.
Evet, Universal Stüdyolarından çıkıyorum şu anda. dört saat harcadım burada içeride. E, hediyelik eşya satan dükkana geldim. Burada her türlü hediyelik eşya görebilirsiniz. E, stüdyo güzel açıkçası. En çok beğendiğim Mumya'nın İntikamı oldu. Transformers e, arızalıydı. Üç defa falan gittim ama arızalıydı, binemedim. Mumya'nın İntikamı gayet güzeldi. Harry Potter'ın dünyası gayet güzel. Orada da e, oyuncağa bindim. Her ikisi de heyecan verici ama e, oldukça uzun bekliyorsunuz. kırk elli dakika bekledikten sonra bir dakikalık bir biniş oluyor sadece, o kadar. Neyse, bugünü burada bitiriyorum. Şimdi e, Adventure of Island'a gireceğim. E, Macera Adası. Orada da Spider-Man'i çok merak ediyorum. Orayı da çekip size göstereceğim. Orada görüşmek üzere. Evet, Macera Adası'na hoş geldiniz. Hadi bakalım burada neler var, bir de buraları görelim. Evet, Macera Adası'na buradan giriliyor. Burada da çok güzel oyuncaklar var, tema parkları var. Şimdi onları sırasıyla size göstermeye çalışacağım. Evet, burası işte görmek isteyeceğim bir yer ve zaten sıra var. Hadi bakalım.
We all have both light and dark inside us. What matters most is the part we choose to act on. For wisdom, learning, and wit, this year's House Cup winner is Ravenclaw! While we may come from different places and speak in different tongues, with only a touch of magic, our hearts beat as one. Hogwarts, always.
Evet, Macera Adası'nın da sonuna geldim. Akşam saat dokuz buçuk, yarım saat sonra kapanacak burası. Ee, gezebildiğim, görebildiğim kadar yerleri sizlere çekmeye çalıştım. Açıkçası e, sıralar çok fazla. kırk beş elli dakika ya da bir saat bekliyorsunuz. bir dakika, iki dakika sürüyor bütün macera. Ama gelmeye, görmeye, gezmeye değer gerçekten. Oralarda, o kuyruklarda beklemeye değer. Bilet fiyatları biraz pahalı. Bir gün için iki parka e, yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz dolar civarında para verdim. Bunun ekspres hatları da var. İsterseniz oralara ekstra para verebilirsiniz. Bir yüz dolar kadar gerekiyor. Hiçbir yerde sıra beklemeden devam edip gidebiliyorsunuz.
Duruma göre değerlendirirsiniz ama burası çok kalabalık olduğu zamanlar da var. Bugün çok fazla kalabalık değildi. Normal sıralarla işimi görebildim. Ee, ama açıkçası her ne şekilde olursa olsun buralara gelip mutlaka bu eğlenceyi, bu zevki, bu keyfi tatmanızı tavsiye ederim. Bir başka macerada, bir başka gezide görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın efendim. Evet, parkı terk ediyorum. Hadi bakalım.